Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün madde güçlük ve ayırt edicilik indekslerinden ve bunun Excel uygulamasından bahsetmek istiyorum. Şimdi bu bir maddenin ya da bir sorunun güçlük ve ayırt edicilik bir testin olmazsa olmazıdır. Yani özellikle bu iki kavram testin güvenilirliğine e, etki etmektedir. Şimdi biz şöyle yapalım. Öncelikle madde güçlüğüne buradan başlayalım. Madde güçlüğü demek maddenin zorluğu demek. Yani bir sorunun zorluğu demektir. Zorluğu demektir. Şimdi baktığımızda aslında bir formülümüz var burada. Ne diyor formül? Bakın P ile gösteriliyor. Gösteriyor madde güçlüğü. Maddeyi doğru cevaplayanların kişi sayısı, maddenin uygulandığı toplam kişi sayısı. Biraz daha somutlaştıralım, örnekleştirelim. Şöyle elli kişilik bir sınıfımız var. elli kişilik bir sınıfta otuz beş kişi sorduğum bir soruyu sınavda doğru cevaplamış. Yani o zaman ellide otuz beş. Yani ne yapmamız lazım? otuz beşi elliye bölüyoruz ve böylece sıfır yetmiş yapıyor. Yani o zaman madde güçlük indeksi şu an şu şöyle çıkıyor. sıfır yetmiş çıkıyor. Direkt bu, yani oran bu. Şimdi ne anlama geliyor? Şimdi bazı soruları soruyoruz mesela. Bir soruyu yirmi kişi yapıyor ellide. O zaman yirmi bölü elliden sıfır kırk yapar bu da. Şimdi madde güçlüğü, bunun bir de yorumlaması var. Şöyle diyor. Bir, e, madde güçlük farkındaysanız hep sıfırla bir arasında gitmesi lazım. Yani bir soruyu herkes yaparsa elli kişi de elli yaparsa elli bölü elli bir. Kimse yapmazsa sıfır bölü elli sıfır. O zaman sıfır ile bir arasında değişen madde güçlüğünde bir soru, bir soru. Evet, sıfır ile sıfır nokta yirmi arasındaysa çok zor. sıfır yirmi bir ile kırk, sıfır kırk arasındaysa zor. Yine kırk ile kırk bir ile sıfır kırk bir ile sıfır altmış arasındaysa orta güçlükte, sıfır altmış bir ile sıfır seksen ise kolay ve sıfır seksen bir ile bir arasındaysa çok kolay olarak yorumlanabiliyor. Çünkü özellikle sizden sorularınızın analizinde acaba sizler zor mu sordunuz, kolay mı sordunuz? İşte madde güçlük indeksi ile bunları net şekilde bulabiliyoruz. Şimdi baktığımızda ikinci bir şey de madde ayırt edicilik. Madde ayırt edicilik indeksi biraz daha farklı. Hesaplaması biraz daha zor değil ama Excel'de çok rahat hesaplıyorsunuz. Yani bir şöyle düşünün. Bir soru bilenle bilmeyeni ne kadar ayırt ediyor? Yani hakikaten bir soruyu sadece sınıfın o başarılı grubu mu yapıyor?
Başarısız grubu yapmıyor mu? Zaten beklenen de odur. Bir sorunun madde ayırt ediciliği yüksekse o zaman çalışkanlar grubu o soruyu yaparken tembel grup, yani bilmeyen grup, başarısız grup o soruyu yapamaz. Bu şekilde bir madde ayırt ediciliği yükselir. Ama tam tersi bir durum var. Şimdi bir soru sordum sınavda ama bakıyorsunuz sınıfın o zayıf halkası yapıyor, diğeri yapamıyor. O zaman bu soruda bir sıkıntı var demektir. Yani işte eksi bir ile artı bir arasında, yani şöyle diyor, hatta şöyle toplayalım ondan önce. Bakın o zaman nasıl yapacağız? Biz R ile gösterilen madde ayırt edicilik indeksi madde toplam ile korelasyon olarak da hesaplanmaktadır diyor. Yani bunu biraz sonra göstereceğiz. Ve eksi bir ile artı bir arasında değişmekte. Yani artı bire doğru ne zaman gider? Bir soru bilen grup tarafından, çalışkan grup tarafından yapılıp çalışmamayan grup tarafından, yani tembel grup tarafından yapılamıyorsa artı bire doğru gider. Şöyle bir de bir sorudan mesela tembel grup ve çalışkan grup eşit sayıda yaptıysa o zaman sıfırlara doğru yaklaşır. Bak sıfırlara doğru yaklaşır. Çalış, tembel grup o soruyu daha çok yaparsa, daha çok sayıdaki kişi tembel gruptan gelirse o zaman şöyle bir şey olacak. Eksiye doğru gider korelasyon. Şimdi biraz daha açtığımızda, biraz daha açtığımızda ne anlama geliyor? Bakınız açıklamalar şöyle. Eksi bir ile sıfır yirmiye kadar, bakın sıfır ve sıfır yirmi de dahil, madde çok zayıf testten çıkarılmalı. O zaman çünkü bu maddeler testin güvenilirliğini de etkiler. Yani ne kadar ayırt ediciliği güçlüyse madde, o zaman testin güvenilirliği de o kadar iyi olur. Yani sıfır yirmi bir otuz arasıysa madde düzelttikten sonra teste alınabilir. Ufak tefek şeyler olmuştur. Son olarak da madde sıfır otuz bir ile kırk arasındaysa baktığımızda evet madde ayırt ediciliği iyi. sıfır kırk birden yüksekse bire kadar o zaman çok mükemmeldir. Yani son yıllarda özellikle şöyle bir şey var. Gerek Milli Eğitim gerekse Ö S Y M madde güçlük ayırt ediciliklerini vermeye başladı. E, Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı sınavlarda e, madde madde veriyor. Ö S Y M ise test test veriyor. Yani test güçlüğü, test ayırt ediciliği şeklinde de veriyor. Yani ortalama diyor, bakın soru ayırt ediciliği, ortalama güçlüğü testin, ama Milli Eğitim madde madde veriyor. Peki biz bunu Excel'de nasıl uygulamasını yapacağız? Hemen bir Excel dosyamızı açtık. Excel'de öncelikle girişimiz şöyle olması lazım. Mesela öğrenciler şunlar, yirmi iki tane öğrencim var ve sorular da bunlar. Yani sorulara baktığımızda da sorular da bunlar. sekiz tane soru sormuşuz. Toplam yirmi iki öğrenci var burada. Şöyle bir renklendirelim.
Şimdi birinci öğrencim, birinci öğrencim ne yapmış birinci öğrencim? Öncelikle datayı anlayalım. Birinci öğrencim birinci soruya bir, yani doğru cevaplamış. İkinci soruya doğru cevaplamış ve hani bir demişim. Üçüncü soruyu yanlış cevaplamış sıfır, dördüncü soru sıfır, beş sıfır. Bu şekilde datamız bu şekilde girilecek. Yani sıfır birlerden oluşacak toplam sekiz soru. İlk yapmamız gereken nokta, öncelikle toplam skorunu elde etmem gerekiyor. Toplam skorunu elde ederken şunu yapıyorum. Toplam diyorum en sona. Buraya bizler Türkçe kullanıyoruz. Topla dediğimizde bakın otomatikman böyle bir formül çıktı. Topla dediğimizde seç diyor ve şimdi birinci öğrenci kaç doğru yapmış? Öncelikle o satırı seçiyorum. Seçtikten sonra kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Demek ki birinci öğrencinin üç doğrusu var ve devamında bunu ne yapıyorum? Bakın şu artıdan tutuyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Çektiğimde artık tüm sınıfın ortalamasını bulmuş olduk. Şimdi baktığımızda biraz daha, şimdi madde güçlük, evet toplamlarını bulduk ve madde güçlük indeksi için şuraya güçlük yazalım. Şuraya güçlük yazalım. Güçlük için ne yapıyorum? Eşittir diyorum. Güçlük demek ortalama demek. Ortalama formülü, ortalama formülünü tıkladığımda, tıkladığımda tabii eğer sizde İngilizce ise bu, siz o zaman İngilizce karşılığını yazacaksınız bunun. İşte average tarzı bir şey olabilir formülde. Şimdi ortalama seçmemiz gereken bir yer istiyor sizden. Birinci sütunu seçiyorum. <clears throat> Seçtikten sonra end, evet böyle komple seçtim ve enter tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra bastıktan sonra bakın ilk sorunun madde güçlüğü sıfır elliymiş ve bunu yanında bakın geldik yanına küçük artıyla yanından çekiyorum şöyle. Evet. Şimdi ne yaptık? Birinci sorunun güçlüğü sıfır beş, ikinci sorunun sıfır elli dokuz, üçüncü sorunun sıfır altmış üç, dördüncü sorunun sıfır yirmi iki, beşinci sorunun sıfır otuz altı, altıncı sorunun sıfır on üç, yedinci sorunun sıfır kırk beş. Hatta bunları da istiyorsanız şöyle seçtiğimizde sağ tıklayalım. iki, iki şey getirelim. Yani genellikle öyle kabul görülüyor. Hücreleri biçimlendir. Biçimlendirdikten sonra sayıya geliyorum ve iki basamak olduğundan OK'ye bastığımda artık iki basamaklı görüyorum. Yani benim maddelerim en düşüğü sıfır on dört, en yükseği sıfır altmış dört. O zaman slaytıma geldiğimde nerede bunun şeyi? sıfır on dört demek ki çok zor bir madde var. sıfır altmış dört de kolay bir madde var. Yani çok kolay maddem yok. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi <clears throat> videoyu bölmemek adına madde ayırt ediciliğini ikinci sunumda, ikinci videoda anlatalım.